Ablamlara önemli bir şey söyleyecektim. Çok önemliydi. Ama kayboldum. <laughs> Ah yeni çocuk. Oluyor. Sen kimsesiz değil misin? Yurda gidiyoruz yani. Tamam. Bu ona ilk ve son kıyalım. Yarın işlere başlasın. Bugün geçsin falan. Tamamdır. Gelsin. Tamam. Merhaba. Merhaba. Nasılsın? İyiyim. Sen nasılsın? Ben de iyiyim. Sağ ol. Bu iş nasıl bir yer? Bu iş çok kötü bir yer. Gel bir benimle. Bak burada yatıyoruz. Çok değişik bir yermiş bu yaşı. Evet biraz değişik değil ama insan zamanla alışıyor. Bu yaş da böyle. Hmm, öyle mi? Şimdi bizim ee, bulaşıkları yıkamaya başlamamız lazım. Değil mi? Tamam. Bulaşıkları yıkamak benim istediğim bir şey değil ama. Hem zaten bana yarın işlere başlasın dedi. Ben de anlamadım. Yarın mı? E tamam. O zaman ben yapayım sen git tamam mı? Sen e, yurdu falan geç tamam. Hatta ben sana yardım edeyim. Tamam. Hı-hı. Bak bunu böyle yapacaksın. Tamam. Şimdi bulaşıklar bitti. Gece oldu. Gece oldu. Hadi uyku saat. Buradaki tek çocuk ben kaldım. Çünkü beni kimse istemiyor. Beni de zaten hiç kimse istemiyor diye düşünüyorum. Seni ister yer. Beni istemezler. Hmm. Kalkın, kalkın, kalkın. Hmm. Hmm. Hadi yeme. Yemekte ne var? Her zamanki şey. Bunu mu yiyoruz? Aha bunu yiyoruz. Eh, tamam. Ee, bu ne? İyiyim. Bu ne? İyiyim. Tamam. Hüseyin Bey yeni aile. Hüseyin değil, Efe kaç kere söyledim. Ee, özür dilerim. Efe Bey yeni aile arka kapıdan sok. Yurdun halini sakın ama sakın görmesinler. Tamamdır. Buyurun içeri girin. Merhabalar. Buyurun oturun. E, nasıl bir çocuk isterdiniz böyle? Yani iki üç yaşlarında olsun. Biraz akıllı olsun. Yeter ki bizi istesin. Tamamdır, o zaman size ben bir... Dur bir dakika.
Ee, mesela Lili'yi önerebilirim. Hemen bir bakalım. Bence güzel. Bence de iyi. Bence tatlı yani. Bence de. Tamam o zaman biz bir görelim. Tamam. Ee, Melek Hanım geçebilir misiniz tabii ki. Gel evlat ediniyorsun. Ne? Ama benim bir ailem vardı. Ama artık vay. Ama artık yok. Ama vay yok. Yeni aile işte. Ee, senin annen olmanı ister misin? Hayır istemem. Dur bir dakika. Biz bir konuşalım. Ona evet de. Gel. Şöyle kıskanıyorum. Tamam. Ee, tamam tamam dedi. Biz konuştuk falan tamam dedi. Tamam o zaman eve gidelim. Ama ben istemiyorum. İstiyorsun. Ee, şaka şaka istiyorum. Tamam. Gel eve gidelim. Ama durun bir ev imzalamanız falan gerek. Aa, doğru çok pardon. Sorun değil. Şöyle. Tamamdır ben de anlatayım. Tamam görüşmek üzere. İyi hayatlar. Teşekkürler teşekkürler.
Hadi gel şimdi üstümüzü değiştirelim.
Ola daha dizi bitmedi.
Kaç dakikan var?
İki falan. Gel bakalım. Hem gece falan oluyor yatalım. Yey tamam. Hem çıkar istersen. Tamam. Hı hı. Aa! Aa! Kalk kalk kalk.